Gündemimizi oldukça meşgul eden kovid on dokuz virüsü solunum yollarında enfeksiyon yapan bir virüstür. Bulaşı da solunum yollarıyla olur. Ya hasta olan bir kişinin öksürmesiyle diğer insanlara yakın temasla solunum yollarına geçer ya da o kişinin etraftaki yüzeylere bulaştırdığı virüsün ellerimizde, ağzımıza, gözümüze ya da burnumuza dokunmamız sonucu vücudumuza mukozalardan giren bir virüstür. Bu virüs girdiği zaman vücuda ilk olarak üst solunum yollarını tutar. Bağışıklık sisteminin vereceği cevaba göre akciğerlere inebilir. En çok gördüğümüz belirtisi yüksek ateş, öksürük, şiddetli bir boğaz ağrısı, daha sonra da nefes darlığıdır. Eğer yüksek ateşiniz varsa, öksürüyorsanız, boğaz ağrınız varsa bu diğer gribal enfeksiyon ya da diğer mevsimsel üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla çok benzeyen bulgular olduğu için bu dönemde çok yine de ihmal edilmemesi gerekiyor. Bu bulgular sizde varsa öncelikle yapmanız gereken hemen bir maske takıp en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak olmalıdır. Eğer nefes darlığınız da varsa mutlaka akciğer filmi çektirmeli. E, hastalıkla alakalı herhangi bir akciğer bulgunuz var mı yok mu teşhis edilmesi gerekmektedir. En önemlisi şu an e, bu virüsle ilgili bulaşın önlenmesi. Bu nedenle de kalabalık ortamlara çok girilmemesini e, tavsiye ediyoruz. E, çünkü kimlerin virüs taşıdığını bilemeyebiliriz. Herkes kendindeki rahatsızlığı hafif bir üst solunum yolu enfeksiyonu zannedebilir. Fakat o virüsü taşıyor olabilir ve yayıyor olabilir. Bu nedenle de en çok bulaş kalabalık ortamlarda, havalandırılamayan özellikle de kapalı ortamlarda olmaktadır. Son olarak söylemek istediğim, eğer bu dönemde herkes üzerine düşen görevi yerine getirirse, önlemler alınırsa virüsün daha fazla yayılması engellenebilir ve bu salgını en az zararla atlatabiliriz. Sağlıklı günler dilerim.